Evet tamam, Avengers'ın yeni logosu falan görünmeye başladı. Fakat şu anki haber tamamen söylentiden ibaret. İşte göya Avengers üçleme şeklinde yeni bir seriyle karşımıza çıkabilirmiş. Peki bunu bir yerlerinden uyduran arkadaşlar neye göre kime göre böyle bir kanıya vardılar bayağı bir merak ettik. Endgame sonrasında bu olay bize biraz saçma gibi gelmiş olsa da Amazon'un Avengers logosuyla reklam afişi paylaşmasının ardından bunu da bir kurcalayasımız geldi. Ve bulduklarımızın bir tık da yani ufacık da olsa mantıklı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle bir zaman kaybetmeden abone ol tuşuna şamarı patlatın da neler bulmuşuz birlikte bir bakalım. Şimdi ortada bir Secret Wars gerçeği var ve söylenenlere göre bu Yenilmezler başlığı altında bizlere 3 filmlik bir seri şeklinde gösterilecek. Sosyal medyada küçük hesaplarla başlayan bu muhabbet gitgide büyümeye de başladı. Mad Culture hesabının aktardığına göre Avengers Secret Wars hikayesinin bir üçleme olarak gelmekte olduğunu ve Marvel'ın arka arkaya çekilmek üzere 3 bölümü planlarken aktarılacak olan konuyla alakalı fikirlerin çok büyük olduğunu falan söylüyorlar. Ve paylaştıkları fotoda etraftaki birçok Marvel karakterinin yanı sıra ana düşman olarak Doktor Doom, yani bu hikayedeki lakabıyla God Doom karakteri de bir göze çarpmadı değil. Yeni ortaya atılan bu haber aslında Secret Wars'la aynı haber diyebiliriz. Sadece ayrı bir yapım değil de Avengers başlığı altında gelecek diyorlar. Evet, şu anda tamamen asılsız bir söylenti. Ancak Secret Wars'ın çizgi romanlardan bilindiği kadarıyla çok seveni olduğunu düşünürsek Marvel er ya da geç bu hikayenin ekmeğini de yiyecektir. Captain America, The Winter Soldier, Captain America Civil War, Avengers Infinity War ve Avengers Endgame gibi bazı filmleri yöneten önceki Marvel sinema yönetmenleri Anthony ve Joe Russo'nun bu yeni üçleme için geri dönmesi konuşulan muhabbetler arasında. Bu dostlarımız şu anda Marvel sinematik evreninde çalışmayı bırakmış olsalar da Secret Wars olayının onların geri getirme olasılığı çok yüksek. Ki Joe Russo bu hikayenin çocukluğundaki en sevdiği çizgi roman hikayelerinden biri olduğunu falan bile söylemiş. Ancak şurası kesin, olursa eğer Secret Wars'ın kesinlikle karakterler ve konu bakımından şimdiye kadarki en büyük Avengers filmi olacağı belli. Endgame'den sonra böyle bir olay yürü git işine be kardeşim dedirtse de Secret Wars'ın çizgi romanlarına bir göz atarsanız Endgame'deki ekibin bunun yanında çömez kalacağını anlayabilirsiniz. Çünkü serilerin içinde bir biz yokuz. Hangi ekibi, kahramanı hangi varyantta ararsan bu hikayede bulabilirsin. Hatta bu yüzden bu seriyi saçma bulup sevmeyen birçok kişi de var. Fakat kim ne derse desin Spider-Man No Way Home gibi filmlerle ve alternatif evren muhabbetleriyle bu yapım giderek daha da bir olası görünüyor. Evet, şu an net bir şey olmadığından bekleyip göreceğiz. Yeni haberler gelir gelmez videosu bir tık uzağınızda olacak. O yüzden şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.